Efendim selamlar, merhabalar. Bu hafta 3 tane tank ası ile beraber herkesin almak istediği bu madalya ile beraber 3 videomuz olacak. Birincisi Kunze Panzer, ikincisi 183, üçüncüsü de Shorts'larda görmüş olduğunuz Leopard 1 tankıyla beraber olacak. Sadece bunun bir tık daha hasarı düşük, çok fazla tercih edilmemesinden öte ama 183 ile Leopard 1'in hasarları iyidir, idare eder. Çok böyle heyecan seviyesi yüksek maçlar değil açıkçası ama yine de bunları bahsederken sizlere de pozisyonlanmayı ya da tankın birkaç bazı özelliklerinden de bahsetmeyi siz böyle yavaş yavaş izlerken istiyorum. Şimdi bu noktayı zaten biliyorsunuz. Bu haritada sizin light tanklarınız ya da medium tanklar bu tarafa, karşı tarafa geçtiği zaman siz buradan karşıdan spotlayıp ve bir atış şansı da bulabiliyorsunuz. Daha çok o bir atıştan öte kimin ne tarafa geçtiğini görebilmek biraz daha avantajlı ama tabii dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü karşı taraftaki aynı noktanın çalı kısmından TD'lerden, yani tank avcılarından ve medium tanklardan da atış yiyebiliyorsunuz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Birinci light tankı bitirdikten sonra düşman tankı Laurent 40T'yi ilk başta şöyle ince ince atış yapıyoruz. Derken o taraftan T44'ün geçtiğini gördüm. Laurent 40T'nin de herhangi bir desteği yok. Arkada TD de yani tank avcısı da görmedik. Artık bu tarafa basacağım ve Panther 2'me yardım edeceğim. Çünkü herhangi bir destek sıkıntı yok. Şimdi Kunze Panzer çok fazla böyle özelliği olan bir tank değil. Yani şu özelliği var ki çok güzel bir tank ya arkadaş. Gerçekten akıyor gidiyor diyebileceğimiz bir tank değil. Neyi var? Sadece şu top şeklini görüyorsunuz. Namlu şeklini görüyorsunuz. Bu namlu şekli biraz daha high explosive, yani yüksek patlayıcı mermilerin biraz daha penetrasyonu yüksek oluyor. Çok mu elzem bir şey? Hayır değil. Yani çok fazla mı DPM fark ettiriyor? Hayır değil ama yine de böyle ufak tefek oyun alma konusunda sizlere ufak bir destek de sağlayacaktır. Yani arkasını gördüğünüz ağır tankların olsun, işte medium veya TD'lerin verdiğiniz zaten light tank desteğiyle arkadan böyle flank attığınız zaman, kanatlardan yaklaştığınız zaman rahat rahat deliş sağlar sizlere. Bu da ekstra size DPM sağlar. Şimdi Ferdinand'ın çakması olan Elephant tankının burada gerçekten o da güzel oynadı. Onun üstüne bastıklarını görüyorum. Ağır tankların da işi bitti. Artık bizim base'imize doğru geldiler. Elephant tankı yalnız kaldı orada. Ben de buradan geçenlere elimden geldiği kadar atış yapabilmek istiyorum ki destek vereyim Elephant'a. Çünkü durumu çok böyle iç açıcı değil.
Hepsi şu anda şakır şakır geliyor. Durum 2-2 idi. 3'e 2'ye geldi. Hepsi de ön tarafımızda. Derken IS-3 geliyor. Hemen Heat'e geçiyorum. Bir atış yaptım. Ama Elephant da kendini akıllı. Yani aşağı doğru attı. Atış yemeyeceği pozisyona doğru attı. 4'e 2 durum kaldı. Bir atış daha şurada bana dikkat etmeyen T28 Prot'a atış yaptıktan sonra durum 5'e 2'ye kadar geldi. Birincisi açık ama ikincisi nerede derken burada bu tarafa doğru gidip artık arkadaki tank avcımıza saldırmaya çalışıyor. <laughs> Süper Conqueror tanka. Burada remlemek biraz kötü oldu. Böyle çok agresif bir şey oldu. Ama bunu da çekebileyim, en azından hasar vurayım. Rem hasarı da atayım gibisinden. Biraz toksik oyuncu gibi olmuşum ama yine de maçı getirecek hamleler yapmaya çalıştık derken şu andaki hasarımıza bakalım. 2900 kadar, yani 3K kadar bir hasarımız olmuş. Yaklaşık 1100'de bir hasar desteğimiz var diye biliyorum. Evet, bu böyle çıtır çerezlik maçtan sonra biraz daha babaçko <laughs> tanklara geçiş yapacağız. Birincisi dediğim gibi 183 Normandiya'da, ikincisi de Leopard 1. Gerçekten bu tank da böyle hani dediğim gibi çok böyle standart bir tank. Hatta standartın da altında ama iş yaptırıyor, yaptırmıyor değil yani açıkçası. Çünkü hepsinden az az var. DPM evet biraz. İşte şeyden hareketlilik evet biraz. Kamuflaj evet biraz. Ama hepsi tam değil. Şimdi Normandiya haritasında benim daha çok tank avcısı pek fazla oynamıyorum ama oynadığım zaman dikkat ettiğim yer B noktası. B noktasında genelde kafa gösteren light'lardan öte medium'lar ya da ağır tanklar, kafa oynayabilecek ağır tanklar kısmında gerçekten dost tanklarınıza sıkıntı verebiliyor. Bu nokta hem B tarafını hem de D'den gelebilecek tankları rahat rahat iş yapmanızı, atış yapmanızı sağlıyor. Çünkü namlusu dönmediği için bu tankın birçok pozisyonu ön tarafınızda bırakmanız gerekiyor. Çünkü pozisyon değiştirmek demek ekstra sizin için sıkıntı bir pozisyon. Obje 704 geliyor. Son anda paletini kırdığı için, yani bir dönüş yaptığı için paletine denk geliyor. Spot yemiyorum. Tespit yemiyorum. Herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Hızlı doldurmayı açtım. Çünkü muhtemelen geleceklerdir. Bizim burada tankımız yok. Onlar da 3 kişiler. Hızlı hızlı geleceklerdir. B tarafında herhangi bir derdimiz yok ama Leopard 1 biraz daha sağ kanattan ilerlediği için durum sıkıntı. Derken Kranvagn çok fazla güvenli bir şekilde geçiyor. 183 normalde bu atışları yapabilecek, uzak mesafeli atışları yapabilecek tank değil. İnce atış da yapamaz. Ama tank net bir şekilde gözüküyorsa ve tankın geneline nişan aldığınız zaman o atışları da rahat rahat yapar. Yani o kadar da sıkıntılı bir tank değil. Kafam Leopard 1'de.
Leopard 1 ince geliyor. Buradan dedim acaba aradan mı geçiyor derken hayır, bir tık önden bu C ve D'nin arasındaki yerden çıkıyormuş. Derken bir E100'e vurur muyuz gibisinden bakıyorum. Orada da tam o sırada geri kaçtı. E100 tekrardan çıkmasını bekliyorum ama kafam bir yandan Leopard 1'de her zaman için. Çünkü DPM'i var, sıkıntı. Bu tankın oyunun sonlarına doğru kalması gerçekten sıkıntı yaratır bizlere. Her yerden çalışıyorlar şu anda. Hala E100'ü bekliyorum ama haritadan da bir kısım şöyle Leopard 1'i kesiyorum derken o çıktı. Spot yemedim. Tespit yemedim. Bir atış yapıyorum. Hemen geri çekiliyorum ama muhtemelen E100 çıkmıştır diye tahmin ediyorum derken işte o beklediğim atış geldi. Sıkıntı. Yani kendimi iki tarafa da atamıyorum. Şu anda spotum hala var olabilir. Foh var. Foh'a şöyle güzel bir atış yapmak istiyorum. Normal atış yapmam daha iyi olacak ama güvendim kendime. Yani şu atışları normalde yapabilecek bir tank değil 183. Foh'a bu şekilde hele ki alt tarafından vurmanız çok fazla mümkün değil. Neden? Hash mermisi, 183'ün hash mermisinin hızı gerçekten düşük. Yani mermi bombeli gidiyor. Bombeli giden bir mermi her zaman için alt tarafı vurduğunuz zaman gerekli isabeti sağlayamayacaktır aslında. Yani deliş kısmında biraz daha üst tarafına gidebilir. Çünkü dediğim gibi bombeli gidiyor. Bu yüzden her zaman için üst tarafında işte kupalı olur ya da ne bileyim tankın kafasının gerisi olur. Hash olarak atabileceğiniz noktalar, buraları tercih ederseniz sizin için daha avantajlı olacaktır. Derken durum kaldı 2'ye 2. AMX 30B var yanımızda. Burada şimdi hemen ona gerekli desteği verebilmek istiyorum. Bir atış yaptım. 30B'de gerçekten çok güzel bir oyun çıkarttı. Geri alıyorum kendime. AMX 30B'de gerçekten son anda bir atışıydı ve tek atışlık duruma geldi. Zaten E100 için öyleydi ama şu anda WZ 113 içinde aynı şekilde durum. İkisi de burada olduğumu farkında, çıkacaklarını sanmıyorum ama yine bir bekliyorum derken işte bu hatayı yapıyor E100. Kendisi de attı. Nişan almadan attığı için de ben 5800'lük bir hasara geldim. O da 20 canda kaldı. Ben burada 30B'ye B'yi alıyorum. Çünkü bizim üstünlük olarak sıkıntımız var derken 183 113 bunu fark etti sanırım. Hemen bu tarafa doğru geldi. Bir atış daha yaptım. Bu atış hemen pek iyi olmadı ama asıl hata birazdan gelecek. Yaptığım o hata sayesinde gerçekten oyunun sonunda sıkıntılı bir sürece geçeceğiz. 113 aslında kötü bir oyuncu değil. Şimdi bakın burada doldurmuş olsam anlarım. Doldurmadan neden çıkıyorsun? Spotlayamaz, yani tespit edemez diye düşündüm muhtemelen ama işte o hatalar yani sıkıntı. Bu mesafeden açar yani. Neyse ki işte ölmedik, hayattayız. Ama şu anda üst puanı da gerçekten sıkıntılı bir pozisyonda.
Derken 113 arkaya doğru gidiyor. Muhtemelen E100'ün yanına doğru gelecek. 35'te çünkü sağ tarafıma doğru geçti. Onu görebilir miyim ince diye baktım ama muhtemelen o çoktan aşağı indi, ilerliyor. Artık hareket etmemiz lazım çünkü üst puanı gerçekten ilerliyor ve benim iki atış yapmam gerekiyor aşağı yukarı 30B'nin hiç atış yapmadan alabilmem için. Yani en kötü senaryoyu hazırlıyorum şu anda kafamda. 113'ü de muhtemelen tek mermide çekerim diye tahmin ediyorum. Hash'le hiç uğraşmayacağım çünkü ben o odamı verirken E100 bana atış yapabilir derken 30B'de gerçekten güzel bir atış çıkarttı. Ve tek mermiyle ben de onu çektim. Şimdi artık hızlı doldurmamı açtım. Derken 30B bana bırakmadı zaten. <laughs> Bu şekilde bir maçla gene bunu da tankasını getirdik. 183 zor bir tank abi. Yani çok böyle bazı şeylerin denk gelmesi gerekiyor. Yani öbür türlü gerçekten bu atışları yapabilmeniz zor ve sıkıntılı. Bir de bunun haricinde ekstra 1000 hasar da hasar yardımımız olmuş daha doğrusu. 1000'lik bir hasar yardımımız, 1400'lük bir saf deneyim de mevcut. Evet, geldik son maçımıza. Leopard 1'imizle beraberiz. Leopard 1 zaten bahsetmeye gerek yok. Hem mobilitesi hem DPM ile gerçekten ön plana çıkan bir tank. Bunun haricinde görüş mesafesi olarak da avantajlı. Şimdi bu haritada biliyorsunuz ki sol taraftaki bu tepeyi genelde medium tanklar kullanıyor. Kullanmasının da avantajı var. Ekstra kafa çıkartabileceğiniz bir tank olursa daha avantajlı olacaktır ama biri gelecek mi diye bekliyorum. Muhtemelen gelen yok derken farklı bir yerden Cobra geldi. Sağ olsun KPFZ burada önümü kapatıyor ki hani bir atış iyi bari. Hani o kadar atış yaptım <laughs> gibisinden. Muhtemelen yaptığı şey o çünkü abi. Ağacı yıkıyorum. Ağacı yıkmak önemli. Bir kamuflaj sağlasın bana. En azından buradan çıkarken tespit yemeyeyim gibisinden. Derken mouse'lar var, şeyler var ama artık bunda da biliyorsunuz göz işareti çıkıyor. Yani tespit olduğunuz zaman direkt anında göz işareti çıkıyor. Bu çok avantajlı bir durum aslında Leopard 1 için. Direkt geri çekilmenizi sağlıyor. Derken artık burada ağır bir şekilde basmaya başladılar. Bizim diğer tanklarımız da yani sanki bir şey var gibi böyle aşağı gitmişler. Yani durum sıkıntı. Şu anda hiçbir desteğimiz yok açıkçası. Sadece iki tane bizim base tarafında kalan bir ağır tank, bir tane de TD var. Ona doğru basıyorlar, muhtemelen basacaklar. İnce bir şekilde neyi görürsem artık ona atacağım, ona çalışacağım diye düşünüyorum derken şu anda bir atış desteğim yok. Yani atış yapabileceğim bir durum yok. Derken Mao tankını gördüm. E100 bana doğru bakıyor. Hemen geri çekiliyorum. Biraz daha pozisyonumu düzenliyorum. Derken arkadan Kranvagn geliyor. Onun da farkındayım ama buradan da gerekli atış desteğini vermek istiyorum. Çünkü Durum sıkıntı. O tarafı alırlarsa direkt bize dönecekler. O yüzden de durum sıkıntı. Hemen burada mouse'u artık DPM'i hızlı doldurmamı da açıyorum. Elimden geldiği kadar ne kadar inceltebilirsem inceltmeye çalışıyorum. Çünkü Jagdtiger'da, Conqueror'da ölmek üzereler. Diğerleri zaten aşağıda. Değişik bir durum, değişik bir pozisyon derken onlar da bu taraftan gelmişler. İyi ki. Yoksa durumumuz sıkıntıydı. Şimdi mouse da artık bana doğru bakıyor. E100 de bana doğru bakıyor. İnce oynamam lazım. Çok böyle fazla rahat rahat hareket edemem derken burada artık ön tarafına doğru heat mermiyle beraber aşağı doğru atmam lazım kendime. Hem Foch var. Foch bana bakmıyor ama E100 kafası bende. Herhangi bir şekilde başka yere bakmıyor. <laughs> Onu da çektik. Pardon, paletli olarak aldık. Bu sefer diğer taraftan gelen ağır tanklara doğru dönmüşler. Ağır tank da eriyor orada. Ben bu sefer de o tarafa destek vermeye çalışıyorum. Bakın ikinci tank olarak belki geçen sene bahsettiğim bu Leopard 1 oynanışın kısmında ikinci tank olarak oynamanın öneminden bahsetmiştik. İşte bu Leopard 1 gerçekten bu işi güzel yapıyor. Derken Foch diğer TD'mize Tortoise'a doğru devam ediyor. Ben de artık burada madem o şekilde oraya da devam ediyorsa ben de bunun arkasından hemen basıyorum. Bir an önce onu kanatlardan yaklaşıp flanklamam gerekiyor. Şu anda can puanı müsait. Herhangi bir sıkıntı yok benim için. Bir atışta yiyebilirim. Problem değil. Otomatik nişana geçiyorum. Derken onu da kaçırdı. Artık bu saatten sonra sana pek fazla izin verecek değilim. Kötü bir durum yani Foch için. <laughs> Bir medium tank'ın arkanıza geçmesi demek gerçekten sıkıntı. O da şu anda bir şeyler deneyecek. Tam benim böyle geçemeyeceğim yerlere falan deneyecek muhtemelen ama ne kadar denersen dene <laughs> ben o pozisyonu pek fazla vermem sana Foch'cum. Evet, 7173'lük bir hasar. 7400, daha doğrusu 7447'lik bir hasar. Leopard 1 kısmında da bu üst tepeliği, medium tarafını gerçekten güzel bir şekilde kullandık. DPM'imizi güzel kullandık ve bizim ağır tanklarımızı da hedef olarak gördükleri zaman biz kendimiz çatır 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 işi bitirdik diyebilirim. Evet, gene canlı yayınlarımız olsun, etkinliklerimiz olsun devam edecek. Önümüzdeki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin.